Seni ki tallaş imkanı var. Ahmet gel. Talla. Seni atı öldürelik mi? Ya ki elektrik öldürelik mi? Ha ha. Elektrik var mı Ağa? Elektrik öldürelik. Şu kışlarda ancadan beri elektrik yok. Buna eşkak kulaklayan elektrik ölüp <laughs> de ödese. Ağırı da biz gelme Ağa. Azak ilinler elektrik öldürelik. Elektrik. Elektr... ...nay. Ne diyor? <laughs> Elektr yok. Demek... Seninki de kurtuldu. Biz demişler... Ali Irk... Ben sözüm. Ha ha, ha. Götte. Götte.

Yok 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 Korf yok yok. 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 Vay, de ya lan. Bir daha. Vatandaşın. Senikini tallaş imkanı var. Talla. Seni atıp öldüratlık mı? Yok ki elektrikte öldüratlık mı? Aha. Ha? otorida, ni dah, atau ni dah Danu, kot ni